Merhaba değerli arkadaşlarım. Bugün yirmi dokuz Ekim Pazar günü. Önümüzdeki haftaya başlamadan önce geçtiğimiz haftayı düzgün bir değerlendirmemiz gerekiyor. Arkadaşlar, önceki iki hafta negatif kapanışlar olduğunu ve alım yapmanın doğru olmadığını açıklamıştım. Geçtiğimiz hafta piyasa sekiz bin seviyesine doğru yükselmeye çalıştı. Aynı zamanda yedi bin dört yüz seviyesine doğru gerilemeye çalıştı. Her iki yöne de gitmeyi denedi. Fakat tam ortadan yedi bin yedi yüz seviyesinden kapanış gerçekleşti. Piyasa sıkıştı. sekiz bin ile yedi bin dört yüz arasında yatay bir moda girdi. Şimdi günlük grafiğe açıp baktığımızda şu çarşamba günü sekiz bin seviyesinden yedi bin dört yüz seviyesine gerilemede biz piyasanın zayıflığını görüyoruz. Aynı zamanda burada sekiz binden yedi bin beş yüze doğru bir hareket, yukarıya doğru sekiz bine doğru bir hareket, tekrar yedi bin beş yüze yine bir hareket. Burada yatay bir zonda olduğumuzu gözlemliyoruz. Evet değerli arkadaşlar, haftaya iyi bir açılış olursa, şöyle bir açılış, hafif yüksek bir açılış olursa ben şahsen sekiz binin yukarıya kırılabileceğini şimdilik düşünmüyorum. Burada dikkat edilmesi gereken nokta, haftaya hafif yüksek bir açılış olsa dahi pazartesi ve salı günleri eğer düşük kapanışlar gerçekleşiyorsa bu bizim için çöküş sinyalleri geliyor demektir. Burada bunu vurgulamak isterim. Piyasanın önümüzdeki bir ay, iki ay, en azından bir iki ay durgunluğa girebileceğini gözlemliyorum. Bizim burada sekiz binin üzerine çıkabilmemiz ancak balinaların alımı ile gerçekleşebilir. Tekrar ediyorum, pazartesi, salı düşük kapanışlar görürsek bizim burada aşağıya doğru hareketle yedi bin beş yüz desteğimizi kırmamız söz konusu olabilir. Evet, hem akılcı davranmamız hem de geleceği bir parça öngörmemiz gerekiyor. Bunlar önemli. Evet değerli arkadaşlar, teknik olarak bu yorumu yapıyorum ve hemen tablomuza geçiyoruz. Orada bilançolar üzerinde yaptığımız değerlendirmeleri makul değerler üzerinden ortaya koyalım. Değerli arkadaşlar, süratle geçiyorum. Alcatel'de bizim makul değerimiz yüz on üç T L idi. Bunu doksan sekiz liraya düşürdük. Açıklanan bilanço çerçevesinde bu şekilde bir değerlendirme yapmış bulunuyorum. Koç Holding, burada da bizim yüz on dört lira makul değerimiz vardı. Koç Holding'de makul değerimizi yüz otuz sekiz liraya yükseltiyoruz. Fiyat da zaten yüz otuz sekiz virgül üç seviyesinde.
Tüpraş'a geçiyorum arkadaşlar. Tüpraş'ta makul değerimiz altı aylık bilanço kapsamında iki yüz altmış beş T L idi. Şimdi dokuz aylık bilançoyla üç yüz yirmi iki T L'ye yükseltiyoruz. Burada yüzde yüz kırk dokuz yükseliş potansiyeli gözüküyor. Bir aracı kurumun değerlendirmesini internette denk geldim. Orada Tüpraş için yüz altmış lira civarında bir hedef öngörüyorlardı. Bunu da burada belirtmek isterim. Gedik Yatırım, o da bilanço açıklayan bir şirketimiz. Orada on altı lira makul değer vardı. Bunu otuz liraya yükseltiyoruz. Burada bilanço değerleri oldukça güzel geldi. Diğer aracı kurumlar henüz bilanço açıklamadılar. Değerli arkadaşlar, bu tablomuza yeni bir kağıt daha ekledim. O da Bantaş, Bandırma Ambalaj. Burada makul değerimiz on iki lira, hissenin fiyatı altı doksan beş ve yüzde yetmiş iki virgül altmış altı yükseliş potansiyeli taşıyor. Bu şirkette öz varlık karlılığı yüzde yirmi, net kar marjı o da yüzde yirmi. Hasılat biraz daha iyi olabilirdi. Bantaş'ta borçlanma oldukça düşük. Bu şirketi tabloya koymaya uygun gördüm. Özellikle net kar marjı yüzde yirmi sanırım yeterli olacaktır. Geçmişte yukarıya doğru sert hareketler yaşayabilen, yaşadığını gözlemlediğim bir kağıt. Makul değer on iki, fiyat da oldukça aşağıda olduğu için ileride bu kağıdı takip etmemiz gerektiğini düşünüyorum. Evet değerli arkadaşlar, bir de KLSER ile alakalı birkaç şey söylemek istiyorum. Burada KLSER bizim tablomuzda yok. Ancak Kaleser'in grafiğini açalım. Kale Seramik'te şöyle bir grafik var. Fiyat yirmi beş liralardan yüz yirmi beş lira seviyesine kadar yükselmiş. Burada reversal bir dönüş gerçekleşmiş ve kağıt halen düşen trend içerisinde değerli arkadaşlar. Kağıt düşüyor. Şurada bir yataylaşma var ama bu fazla önemli değil. Daha önce şurada da bir yataylaşma olmuştu. Dip seviyeler sürekli daha aşağılarda gerçekleşiyor. Zaten dirençler sürekli oluşup duruyor. Bu kağıtta trend aşağıya doğru. Bu kağıdı burada değerlendirmemin nedeni bilanço üzerinde yaptığım incelemede burada makul değerin yirmi dört lira olduğunu tespit ettim. Bana göre böyle. Dolayısıyla bu kağıtta dikkatli olunmasını istiyorum. Evet değerli arkadaşlar, siz daha iyi bilirsiniz. Şimdi tekrar tablomuzu açalım. Arkadaşlar, şirketlerin bilançolarını incelerken dikkatimi çeken finansman giderlerinin beş misli artmış olmasıdır. Dolayısıyla faiz artışı devam ederse patronlardan sıkı şikayetler duyabiliriz. Borsanın önündeki en büyük problem bu olabilir. İşletmelere likidite sorunu yaşatabilir. Finansman borcu olmayan şirketler rahat edeceklerdir.
Önümüzdeki iki ay faizlerin iki buçuk iki buçuk olarak artışı bekleniyor. Hiç beklemeden beş puan yapılsın diyenler var. Şu soruyu sormamız lazım. Ekonomi yönetimi çalışan kesimi, kredi kartı kullanıcılarını ve işletmeleri gözden çıkarıyor mu acaba? bir iki ay sonra patronları bu faizler çok yüksek, bu faizler düşse iyi olacak diye konuşurken gözlemleyebiliriz. Evet değerli arkadaşlar, bu videomu burada bitiriyorum. Hepinize trade işlemlerinizde üstün başarı ve enflasyonu yenmenizi diliyorum. Hoşça kalın.